Manşet. Gerçek çok net.
Şehrimiz için stratejik öneme haiz bir çalışma için teşrif ettiniz. Tüm halkımız adına, şehrimiz adına duygulandığımızı ifade etmek istiyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca böyle bir konuşma lütfettiğiniz için de şahsıma şahsi şükranlarımı da arz etmeyi görev biliyorum. Bundan da ayrıca mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, kıymetli misafirler, AFAD gerçekten ülkemizin, şehrimizin üzerinde çalışılması gereken en önemli konularından, en önemli sorunlarından bir tanesi. Öyle bir gerçekliğimiz var. Ama hamd ederek başlamak istiyorum ki bu ülke dünkü ülke değil, bu devlet dünkü devlet değil. Acizane bu kardeşiniz 30 yıl aşkın mülki idare amirliği görevi sırasında, 8 yıl mülkiye müfettişliği sırasında AFAD'la ilgili mücadelede devletin imkan ve kabiliyetlerinin ne olduğunu çok iyi yaşayan bir insan. 8 yıl boyunca il ve ilçelerde il afet planlarını denetledik, sivil savunma birliklerini denetledik, alarm muhtıralarını denetledik, gönüllülerin nasıl seferber edileceklerini denetlemekle, raporlara yazmakla günler harcadık, zamanlar harcadık. İlginçtir Sayın Bakanım, 99 depreminde Silifke'de ilçe kaymakamlığı teftişindeydim ben. Deprem oldu, malum görüntüler yaşandı, ülkenin başbakanı dünyayla irtibat kuramadı. Acılar çok büyük. Tam bu acıların üstüne ben Silifke'de sivil savunma planlarını denetlemekle görevliydim. 3-5 gün sonra. Dedim ki şuraya şöyle bir rapor yazayım. Şimdiye kadar yazdıklarımdan farklı olarak. Bu raporlar, bu planlar, kağıt üstünde oluşturulan kurumlar, birlikler çok güzel ama bunları denetlemenin de çok anlamı olmadığı Kocaeli'nde yaşananlardan, Başbakanın düştüğü durumdan sonra anlamlı olmadığından tarafımdan teftiş yapılmasına gerek görülmemiştir diye yaz dedim.
Çünkü çok yaralıydık, çok doluyduk. İnsanların acıları ve çaresizlik yurdun her tarafını sarmıştı. Yazmadım tabii. Yani o acının üstüne bir memur olarak böyle bir yazdığım yazı tepkiye neden olabilirdi, faydasız olabilirdi, yazmadım. Ama bugün Türkiye'nin bir afat kurumu var. Yok İçişleri Bakanlığı'ndaki Sivil Savunma Genel Müdürlüğü, Bayındırlık Bakanlığı'nda bilmem ne Şube Müdürlüğü, Başbakanlıkta bilmem ne merkezi yok. Derli toplu, ülkenin tüm potansiyelini bünyesinde barındıran, dinamik bir yapıya sahip olan, yerelle irtibatlı, devlet bütçesinden ciddi kaynak kullanan ve başında bakanlığımızın her türlü görev alanında olduğu gibi AFAD konusunda da son derece duyarlı, mesaisinin önemli bir bölümünü buraya harcayan bir bakan ve genç pırıl pırıl bir AFAD başkanı ve aynı duyarlılığa sahip il ve ilçelerde dalga dalga oluşturulmuş seçkin insanlar. Gurur duymamak mümkün değil. Bunun için de Sayın Bakanım tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten AFAD'a bir bakan olarak bu kadar ilgi göstermeniz, alaka göstermeniz bizleri mutlu etmektedir, mesut etmektedir. Marifet iltifata tabidir. Ülkem adına şükranlarımı sunuyorum. Tabii gelinen aşamadan da sözü uzatıyorum belki ama bu il adları içinde ayrıca çok özel bir teşekkür gerekiyor. Türkiye'nin buna ihtiyacı vardı. Biraz önce konuştuk. Şehirlerimizin buna ihtiyacı vardı. Ve Maraş'ımızın da öncelikli iller arasına alınması çok yerinde olmuştur. Takdire şayandır. Ve umarım belediye başkanlarımızı salonda görüyorum. Bu ilimizle ilgili hazırlanan bu plan belediyelerimiz için bir anayasa olacaktır. Yol haritası olacaktır. Bundan sonra plan yaparken, ruhsat verirken, denetim yaparken bu plan bizim rehberimiz olacaktır. Olmak zorundadır. Buna mecburuz, buna mahkumuz diye düşünüyorum. Bir güzel müjde verdi Sayın Bakanımız, belki bahsedecektir. Şehrimizle ilgili vereceği müjdeyi ben söylemiyorum. Ama bir fay hattı yasası çıkaracağım dedi ki heyecanlandıracak bir konu. Yasayı sonuna kadar Sayın Bakanım mecliste destekleyeceğiz tabii, getiririz. Her yasada olduğu gibi. İfade ettiğim gibi biraz önce fay hattı yasasına mutlaka külfetin, maliyetin bölüştürülmesi adına hükümler konulmalı. İçeride ifadede unuttum. Mutlaka belediyeler sadece bir mühendisin zemin etüt raporuna göre yapı ruhsatı vermemelidir.
Bu planlara göre belirli bölgelerde yapılaşma konusunda çok dikkatli davranmalıdır belediyelerimiz. Anayasası olmalıdır. Efendim, yapı denetim elemanı, jeoloji mühendisi gitti, arazide 4 tane gazlı zemin etüdü yaptı. Buna göre ben buraya şu kadar kat veririm. Verememeli. Belki katlara da sınır getirilmeli.
İl Afet Risk Azaltma Planı şehrimizin afet risklerinin azaltılmasına çok, çok ciddi katkılar sağlayacaktır. Valiliğimizin bu süreçte en önemli görevi plan kapsamındaki eylemlerin takipçisi olmak, uygulamada ortaya çıkabilecek engellerin ortadan kaldırılmasını sağlayarak yaşanabilecek aksaklıkların önüne geçmektir. Kahramanmaraş ilimizde hazırlanan İRAP planının hazırlanmasında emeği geçen bütün kamu kurum ve kuruluşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, AFAD Başkanlığımıza ve AFAD İl Müdürlüğü personelimize teşekkür eder. İRAP planının ilimiz için hayırlara vesile olmasını dilerim. Allah her türlü afetten ülkemizi ve milletimizi korusun. Arz ederim.
İsmiyle müsemma olan kahraman bir şehirde bulunmaktan ve yine şöyle muhteşem bir logosu olan, yani İstiklal Madalyası'nı kendisinde barındıran bir logosu olan bir tablonun önünde konuşmaktan büyük bir onur duyuyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Söze sözlerin en kıymetlisiyle başlamak gerekir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde Mülk Suresinin o meşhur 3. ayetinde der ki, Rahman'ın yaratmasında bir düzensizlik göremezsiniz. Bu toplantıya kaynaklık eden Sendai Çerçevesi toplantısı, bu kapsamda dünyada yapılan yüzlerce toplantı, 2019 yılında Türkiye afetlere hazırlık yılı ilan ettikten sonra bu konuda gerçekleştirdiğimiz tam 450 toplantı ve yine bu kapsamda yapacağımız yüzlerce toplantı, işte bu ayette geçen Rahman'ın yaratmasındaki düzene uymak içindir. Belki o düzeni bozmaya çalıştığımız için Meltem Hocam güzel bir şekilde ifade etti. Hata edip onu önemsemediğimiz için veya Allah'ın doğaya koyduğu kuralları tüm insanlık olarak ihmal ettiğimiz için yapmak durumunda kaldığımız işlerdir.
İnsanlık çok gelişti. Teknoloji çok ilerledi. Çağımız iletişim çağıdır diyerek yerküre sallanmaktan vazgeçecek değildir. Yerküre sallanmaya devam edecek. Doğa Allah'ın kurduğu düzene göre milyonlarca yıldır ne yapıyorsa onu yapacak. Oysa bir şeyleri öğrenmek veya yapmak zorunda olan bizleriz. Niyet hayır, İnşallah akıbet hayır. İnşallah başarılı oluruz. İşte bu çerçevede Kahramanmaraş İl Afet Risk Azaltma Planı Tanıtım Toplantısı münasebetiyle sizlerle bir aradayız. Şunu ifade etmem gerekir. Yaklaşık 2019 yılı Mayıs ayından itibaren burada hummalı bir çalışma gerçekleştirildi. Ve biz bu çalışmanın bitmesini, bunun her aşamasını heyecanla takip ettik. Çünkü bu çalışma bizim için hem örnek, model ve pilot bir çalışmaydı. Ve bugün büyük bir memnuniyetle müşahede ettim ki bu ülkenin bir evladı olarak, sadece bir sorumlu olarak değil, gerek Meltem Hoca'nın buradaki duruma vaziyeti, gerek valiliğimizin, gerek İl AFAD Müdürlüğümüzün koordinasyonunda gerçekleşen, gerekse yine diğer taraftan yerel yönetimler, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ve şehrin önemli kurumları, sanayi odasından ticaret odasına, esnaf odalarına kadar her birinin ortaya koyduğu çalışmalar sadece bir yılın değil, büyük bir birikimin, yıllarca gelen bir bilimsel tabanın ama aynı zamanda o tecrübeyle onun harmanlanmasının bir eseri olarak ortada durmaktadır. Ben öncelikle bu çalışmada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, bize heyecan veren bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Ve burada arkadaşlarıma da hem bakan yardımcımıza hem Mehmet Bey'e de AFAD Başkanımıza da söyledim. İnşallah Cuma günü bizim çok geniş katılımlı bir toplantımız olacak. Yine toplantının açılışında eğer zamanlarda uygun olursa İl AFAD Müdürümüz ve Meltem Hocamız bu hakikaten örnek, başarılı, biraz sonra söyleyeceğim, gelişmeye müsait, canlı, hayatı olan bu projeyi oradaki arkadaşlarımıza sunabilme imkanına sahip olabilirlerse hem onları da yeni bir motivasyona, yeni bir heyecana, yeni bir anlayışa sevk ederler. Ve yine özellikle atacağımız bu adım tüm Türkiye'ye de Bizim uzun zamandır hem başlangıcını hem sürecini hem de sonucunu takip ettiğimiz ve sonucunu da burada büyük bir memnuniyetle müşahede ettiğimiz bu adım bütün Türkiye'de özellikle il risk afetlerinin azaltılmasında büyük bir katkı sağlayacak çatı olarak da TARAP dediğimiz Türkiye Afet Risk Azaltma Planı'nı hep birlikte bütünleşik olarak oluşturacaktır. Çok büyük bir memnuniyet duyduğumu tekrar burada hangi cümlelerle ifade edebilirim bilmiyorum ama tekrar söylemek isterim. Çok kıymetli hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler. Bildiğiniz gibi 17 Ağustos haftasındayız. Bakanlık olarak o büyük facianın yıl dönümünü sadece anma programları yaparak değil, AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda hem bir bilanço, hem neler yaptık, neler yapabiliriz, hangi projeleri sürdürüyoruz, hangi projelerde ne aşamadayız tekrar değerlendirmek maksadıyla bir hafta olarak, yani depreme hazırlık haftası olarak değerlendirmek istedik. Afetlere hazırlık haftası olarak değerlendirmek istedik. Bunun için de bir dizi etkinlik planladık. Ve bu acı olaydan, afetlerle ilgili geleceğe ait kalıcı bir sonuç üretmeyi hedefledik. Allah'a şükürler olsun. Belki cep telefonlarınızı pazartesi günü çok meşgul ettik ama bütün cep telefonlarına, operatörlerimizle de, ki onlar da bizim paydaşlarımız, hem de en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi, onlarla da anlaşarak cep telefonlarınıza 5 adet mesaj gönderdik. Deprem anında ve afet anında aslında neye dikkat etmemiz lazım geldiğini ve onun öncesinde hangi hazırlıklara hayati derecede dikkat etmemiz lazım geldiğini ifade etmeye çalıştık. Ve Çevre Şehircilik Bakanımız da İstanbul'da bir eğitim merkezini açtık. Ve aynı zamanda başka bir şey daha yaptık. Özellikle depremlerde hepimiz görüyoruz. Herkes bir tarafta. Herkes elinden gelen gayreti ortaya koymaya çalışıyor. Ama AFAD'ımızı bir akreditasyon kurumu haline getirip ilk önce AKUT ve Jandarma Arama Kurtarma Timi ve İHA'ya arama kurtarma akreditasyonu verdik. Ve her birinin omuzlarında artık AFAD Kentsel Arama Kurtarma logosu olan, amblemi olan, her birini sahada gördüğümüzde kimin ne yaptığını, nasıl planlandığını ifade ettiğimiz yeni bir sürece başladık. Sadece orada tutmayacağız. Aynen beslenme grupları, aynen yardım grupları ve bunların her birinin kendi adına eğitimleri var, her birinin akreditasyon planları var. Bütün bunları sağlayacak ve her birini biraz önce Sayın İçişleri Komisyonu Başkanımızın da söylediği AFAD çatısı altında derleyip toparlayabileceğimiz bir anlayışı ortaya koyacağız. Ben söylemekten büyük bir onur duyuyorum. Geçen gün Lübnan'da bir büyük patlama oldu.
Her noktaya gittiği gibi Türkiye'nin eli yine oraya uzandı. İlk eli uzanan AFAD Başkanlığı'ydı. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte ve hemen gitti. Ardından da Başkan Yardımcımızla Dışişleri Bakanımız gittiler. Ve döndüklerinde kabinede anlattıkları, bizatihi bana da söyledikleri Türkiye adına bizi hakikaten çok gururlandırdı. Ve 1999'dan sonra Türkiye'nin bundan önemli bir ders çıkararak her bir saniyesini boşa geçirmeden ortaya koyduğu bu süreç takdir edilesi, oluşturduğu bu kurum inşallah Allah nazardan korusun.
Manşet. Gerçek çok net.